Bugünkü tablo işsizlik %13.4, genç işsizlik oranı %26.1. Bu rakamlar bize ne söylüyor? E, vallahi durum e, beklediğimiz gibi son derece e, ağır bir şekilde seyrediyor. E, ama benim biraz detaylara e, inmek gibi bir düşüncem de var. Yani çok kısaca programını elverdiği ölçüde. E, şimdi bu işsiz kalanlar kimler diye baktığımızda e, işte iki durum diye bir şey vardır e, TÜİK rakamlarında İşverenlerin sayısı geçen yılın aynı ayına göre aynı dönemine göre yüzde 11.4 azalmış yani işveren nüfusu işini kaybetmiş İşi kapanmış özellikle de hizmet sektöründe çok büyük bir e, problem olduğu da görünüyor burada bir de ücretsiz aile işçileri var onlarda da büyük bir azalma var e, ücretli ve yöme azalma ise %5.73 civarında. E, dolayısıyla bu e, ücretli ve yevmiyelilerdeki azalmanın diğerlerine göre düşük kalmasının nedenlerine de bakmamız lazım aslında. O da işte kısa çalışma ödeneği, işten e, adam atmayı zorlaştıran e, çeşitli önlemler, e, kamu bütçesinin bu yönde belli çok az da olsa kullanılması gibi faktörlerden ötürü ee, potansiyel olarak aşağı yukarı işsiz sayısı kadar bir bölümde orada var. Yani e, evde oturup kısa çalışma ödeneğiyle yaşamaya çalışan e, bir grup insan da orada var. Dolayısıyla aslında burada gördüğümüz tablonun göründüğünden çok daha ağır olduğunu da söylememiz gerekiyor. Tabii biz o 6 haftalık programda, e, iş yani iş gücü piyasası dosyasında e, işsizlik sorununun yanı sıra bir de Türkiye'de yine en az işsizlik sorunu kadar ciddi bir problem olarak da şeyi görmüştük, istihdam kalitesini görmüştük.